Stellaris serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber bazı oyun ayarlarından bahsedeceğim. Hangileri ne anlama geliyor vesaire. Oyuna e, ilk başta New Game dediğinizde böyle bir pencere karşınıza çıkıyor. Buradan sol taraftan ülkenizi seçiyorsunuz veya kendinize yeni bir ülke oluşturuyorsunuz ki bununla ilgili bir video çekmiştim. Yeni bir nasıl e, oluşturulması gerektiğine dair. E, ben şimdilik herhangi bir tanesini seçiyorum, daha önceden yaptım ve size şu ekrandan biraz bahsetmek istiyorum. Burada e, birçok ayar var. Onların hepsini teker teker anlatacağım. Şurada e, Galaxy Size ilk seçenek. Burada dünya e, evreninizin ne kadar büyük olacağına karar veriyorsunuz. Buna göre tabii aşağıdaki birkaç şey değişiyor. E, limitleri değişiyor. Yani daha mesela örneğin küçük bir haritada altı kişi olabilecekken en fazla huge bir haritada otuz tane ülke olabiliyor. Şuradan A I Empires, yani e, bilgisayar imparatorlukları. Onların kaç tane olacağını karar veriyorsunuz. Galaksinin şeklinin e, aşırı bir, yani yine var ama aşırı bir etkisi yok. E, bunların nasıl olduklarını internetten de bakabilirsiniz. E, ben genelde eliptik veya ring tercih ediyorum. Spirallerle, spiral, spiraller de güzel aslında. Öbürleri biraz daha e, evrenin dolaşması daha rahat oldukları için genelde onlarla oynuyorum ama dediğim gibi oyunda çok aşırı bir farkı olmuyor. A I Empire'dan bahsettik. Bir de Advanced A I Start'lar var. Bunlar e, daha çok belli başlı bonus e, kaynaklı ve biraz daha ileride başlıyorlar. Yani kurulmuş sanırım iki tane gezegenle başlıyor. Yani toplam üç gezegenle başlıyor. Fallen Empire'lar e, haritada bulduğunuz aşırı güçlü devletler ve genişlemeyenler bunlar. Sadece oyun sonunda event olarak e, canlanabiliyorlar ve yok etmeye başlıyorlar evreni. O şekilde veya fethetmeye başlıyorlar diyeyim, daha doğru olur. Marauder Empires bunlar e, yağmacı imparatorluklar. Bunlar da sizden vergi istiyorlar. Vermezseniz e, saldırıyorlar size. Ufak gemilerle. Yani ufak donanmalarla. Tabi ufak derken sizin ne kadar ordunuz olduğunuza bağlı tabi bu. Genelde para vermek daha mantıklı oluyor da o başka zamanın konusu. Tech Tradition Cost ise ee, teknolojilerin ve bu tradition'ların ne kadar parası olduğunu, yani ücretinin ne kadar olduğunu karar veriyorsunuz. Bunu azaltırsanız daha hızlı teknoloji ve tradition atlarsınız. Arttırırsanız tam tersi.
Habitable Worlds, bunlar evrende ne kadar yerleşilebilir gezegen olacağına karar veriyor. Yani bunu beş katına çıkarırsanız nerede, yani çok fazla yerleşilebilecek gezegen görürsünüz. Bunu çok tavsiye etmiyorum. Evrende ne kadar gezegen olursa e, oyun daha çok kasmaya başlar. Yani mantıken bunun birde kalması genelde idealdir. Ama tabii ki de yani biraz fazla olsun vesaire istiyorsanız arttırabilirsiniz. Primitive Civilization'da evrende yine e, ilkel gezegenlerin, yani uzay çağını geçmemiş olan gezegenlerin olup olup ne kadar olacağına karar veriyorsunuz. Bu da yani çok, dediğim gibi, oyunu çok değiştiren bir şey değil. Tabii mesela örneğin yerleşip onları köleleştirmek vesaire olabilir o tarz. Kriz gücü var burada bu seçenekte. Kriz gücü ise oyun sonunda gelen krizin ne kadar güçlü olacağını karar veriyorsunuz. Yani normal zorluk seviyenizden ayrıyetten krizin ekstra güçlü olmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin yirmi beş kat mesela bayağı zor olur. Eğer kolay geliyorsa size, ki kolay olmuyor genelde. Kriz tipini belirleyebilirsiniz veya rastgele diyebilirsiniz. O da bir seçenek. Ee, bu kısım ee, ben genelde multiplayer'larda özel olarak ayarladığım bir kısım. Örneğin e, teknoloji fiyatını düşürdüyseniz oyun daha hızlı akıyor zaten. O yüzden tarihleri de bir tık geri çekebilirsiniz. Mid game'de işte mid game event'ları, end game'de end game event'ları başlar. Victory Year biraz yani çok önemli bir şey değil. Oyunun ne zaman biteceğini karar veriyorsunuz. Yani puan ekranı ne zaman, ondan sonra oyun zaten devam ediyor yine. Ama puan ekranı ne zaman çıkacak ona karar verebiliyorsunuz buradan. En önemli şeylerden biri difficulty. Difficulty'de oyunun zorluğu. Bu en düşük Cadet, en yüksekte Grand Admiral. Ee, zorluk seviyesi arttıkça bilgisayara bonuslar veriyor. Daha güçlü oluyor bilgisayar. Yani gittikçe zorlaşıyor. Başlangıç olarak hangisi önerir derseniz Ensign veya Captain zevkli oluyor. Yani Cadet biraz kolay olur ama yine yani hiç bilmiyorsanız tabii, hiçbir strateji oyunu oynamadıysanız Cadet'da oynayabilirsiniz. Scaling Difficulty de şöyle bir şey. Örneğin bunu Commodore seçtiniz bu zorluk seviyesini. Scaling Difficulty'yi açarsanız oyun Cadet'la başlıyor, yani en kolayda. Ve ya, gün geçtikçe, yıl, yıllar ilerledikçe, oyun sonuna yaklaştıkça Commodore'a yükseliyor. Oyun sonunda Commodore'a geliyor. Böyle bir işe yarıyor. Bu aslında yeni başlayanlar için çok ideal. Çünkü oyun başında e, botlar güçsüz, gittikçe zorlaşıyor vesaire. Siz güçlendikçe. Yani yeni başlayanlar için uygun ama ileri seviye oyuncular için çok önermiyorum. Çünkü çok oyun çok kolay oluyor oyun başında ki zaten e, Stellaris'in en zor kısmı oyun başıdır. Yani oyun başındaki bir e- belli başlı ekonomiyi tutturduktan sonra oyunun devamı zaten kolay oluyor.
A I'nin ne kadar agresif olacağını ayarlayabilirsiniz. Agresif yani daha çok veya daha az. Normalde tutmak daha iyi. Empire Placement yine önemli bir şey. Özellikle multiplayer'da. İmparatorlukların birleşik mi, yani bir, aynı yerde mi? Cluster. Yani birleş böyle toparlanmış mı yoksa rastgele yerlerde olma olup olmayacağını seçiyorsunuz. Tabi burada mantıklı olan random. Advanced A I burada eee, yakınınızdaki adamların daha güçlü olmasını karar veriyorsunuz burada. Yani bu ne kadar mantıklı ve güzel. Çünkü oyunu zorda oynuyorsanız ve bunu basarsanız gerçekten oyun başında eğer o adam da mesela örneğin Determinant Exterminator'sa direkt gelip sizi yok ediyor yani. Hiç bir manası yok. O yüzden çok mantıklı bir ayar olduğunu düşünmüyorum. Hyperlane Density'de ee, bu sistemler arasındaki geçişlerin ne kadar fazla olacağı. Ben bunu genelde düşük tutuyorum. Bu oyunu biraz kolaylaştırıyor ama daha benim için daha zevkli hale geliyor. Daha böyle e, stratejik geliş, büyümenin daha önemli olduğu bir hale geliyor. Bunu ne kadar arttırırsanız ülkenizi savunmak o kadar zorlaşacaktır. Full yapınca herhalde her yerden geçiyor. Hiç denememiştim bunu. Ama çok zevkli olmaz. Yani bunu bir de falan veya sıfır nokta beş ben düşürüyorum genelde. Ama bir de oynamak mantıklı herhalde. Abandoned Getaways e, evrende dağıtılmış, böyle dağılmış şekilde e, kırık getaway'ler. Yani bir getaway'den istediğiniz herhangi bir getaway'e geçiş yapabiliyorsunuz tamir edildikten sonra. Onun sayısını arttırıyor. Wormhole Pairs, wormhole'lar var yine. Onları keşfettikten sonra o iki ikili arasında gidip gelebiliyorsunuz. Guaranteed Habitable Worlds da çok önemli bir şey. Bu e, gezegeniniz, yani sizin seçtiğiniz e, ırktan, ırkın e, yerleşebileceği bu, bu şekilde yaparsanız iki gezegen veriyor size. Yani iki tane garanti gezegeniniz yanınızda olacak demektir bu. Önemli bir şey. Yani bunu sıfırlarsanız yine e, botlar çok zarar görmüyor da oyun başında. E, siz bayağı zarar görürsünüz. Çünkü botlar daha hızlı gelişiyor. Eğer zor oynuyorsanız, zor da oynuyorsunuz, kolay da oynuyorsunuz, bir fark yok. Caravaneers e, bu arada bir ülkenize gelip size bir şeyler satmak isteyen şeyler. Yani güzel bir şey. Fena değil. Arada bir güzel şeyler satıyorlar vesaire. Çok oyunun yine akışını değiştirmeyen şeyler. Xenocompatibility aşırı e, sıkıntılı bir şey. Genelde ben bunu, yani genelde demeyeyim, her zaman kapalı kullanırım. Bu şöyle bir şey. Bu bir Ascension perk. Bunu aldığınız zaman ülkenizdeki bütün ırklar birbirlerine karşı e, yani yeni alt ırklar oluşturulabiliyor. Bu aslında güzel bir şeymiş gibi geliyor. Evet, aa, yeni bir sürü ırk oluşuyor. Ama ırk sayısı arttıkça oyunun performansı düşüyor. O yüzden çok mantıklı değil. Ve bunu botlar inanılmaz deli, deli, deli şekilde yapıyor. Yani bir bakıyorsunuz ırk sayısında ülkenin iki yüzlere gelmiş falan böyle. Çok sıkıntılı oluyor o yüzden. Bu Logistic Growth Ceiling ve Growth Required Scaling şöyle bir şey.
Bunlar oyundaki nüfusun ne kadar hızlı artıp ne kadar yani ne kadar hızlı artıp ve nereye kadar, nereden sonra hı- hızın yavaşlayacağını belirleyen şeyler. Bunlardan işte Logistic Growth Ceiling ne kadar yukarı çıkabileceğini, Growth Required Scaling'de ne kadar hızlı çıkacağına karar verdiğiniz şeyler. Bunları ben default'ta tutuyorum. Yani e, bilgisayarınız iyi ise bunları arttırabilirsiniz ikisini de. Ya bunu azaltıp bunu arttırabilirsiniz. Bu sayede daha çok nüfus olur. Ama işte yani ne kadar iyi bilgisayarınız olursa olsun genelde ya oyun oyunun o kadar iyi bir şey yok optimizasyonu bu konuda. O yüzden bununla çok oynamayı tavsiye etmiyorum. Iron Man'de şöyle bir şey. Iron Man'i açtığınız zaman achievement'larınız açılır. Ama oyunda hile yapamıyorsunuz. Ee, yani hile derken konsoldan açıp bir şeyler ya- denemek için yani veya ne bileyim bir şeyler yapamazsınız. Konsol açılmıyor. Oyun save alamıyorsunuz. Sadece bir save'iniz var. Yani ekstra save alıp hadi şu save'e geri döneyim gibisinden bir şey yapamıyorsunuz. Tek bir save'iniz var. Oyun kapattığınızda save'i alır. Ee, o şekilde de ama e, achievement'ları açmak için bu modda oynamanız gerekiyor. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.